Adventure İstanbul'dan herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir arkadaşım Forza aldı. Honda Forza 250 ve ben aslında biraz merak ettim nasıl aldı. Çünkü birçok kişi işte bayilerden motor bulamıyoruz, sıraya giriyoruz ama çıkmıyor gibi şeyler duyuyorum birçok kişiden. Biraz da öğrenmek için arkadaşıma biraz sohbet etmek istedim. Süreç nasıl geçti? Sizlerle de paylaşmak istedim. Hadi başlayalım. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Çağırdım, geldin. Hatta motoru bugün aldın. Ve alırken de video çekelim dedik ama tabii bayi istemedi. Onların reklam çalışmaları varmış.
Doğru.
Onlar için sıkıntı olabilirmiş. Neyse, teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim.
Önce kendini tanıtmak ister misin? Neler yapıyorsun? Kimsin?
İsmim Cem.
<laughs> Kimsin?
<laughs> İsmim Cem.
<laughs> Kimsin sen?
İsmim Cem. 29 yaşındayım. Özel sektörde çalışıyorum. Daha önce PCX kullanıyordum. Durum bu yani.
Evet.
Standart bir insanım. <laughs> Aynen.
Standart. <laughs> Tamam. Çok teşekkürler. Şimdi öncelikle nasıl karar verdin Forza'ya?
Nasıl karar verdim? Uzun zamandır aklımda vardı. Yani bundan önceki motorum PCX 125 cc'ydi. Yani CC yükseltmek istiyordum.
Evet.
Forza'yı da almak istiyordum tabii ki. Sıraya girmiştim fakat cevap gelmiyordu, haber gelmiyordu bir türlü. Şansa denk geldi, bir bayiye girdim. Var dediler. Direkt PCX'imi hızlı bir şekilde satıp almaya karar verdim ve aldım.
Çok güzel, hayırlı olsun. Peki seni Forza'ya iten şey neydi? Farklı markalara, modellere baktın mı? Bir kıyaslama yaptın mı?
Baktım, ben genelde maxi, yani scooter'cuyum ben. Maxi scooter almak istiyordum. Yamaha serilerinden vesaire de almak istedim ama tabii ki bütçe buna el vermedi şu anlık. Bir de ani geliştiği için direkt Forza'yı yani Honda bayisinden çıkarmak daha mantıklı geldi. Ani geliş diyebiliriz yani.
Evet. Peki liste fiyatından mı aldın?
Evet, liste fiyatından aldım.
Direkt liste fiyatından. Şu an ne kadar fiyatı?
Evet. 2024 model çantalı Forza'nın fiyatı 251.250 bin lira, evet.
Ha, çok iyi. Güzel fiyat. Başka mağazaları gezdin mi ya da işte farklı markaların bayilerine gittin mi?
Honda'nın farklı mağazasını gezmedim. Çünkü sıraya alıp bekletiyorlar veyahut da sıraya almıyorlar. Ama Yamaha'dan fiyat almıştım. Listesi 236 bin lira olan bir motoru 295 lira fiyat çektikleri için şansıma da bu denk geldi.
Evet.
Direkt düşünmeden aldım.
Değil mi? Yani o kadar parayı verdikten sonra, yani kullandıktan sonra satmak istediğinde de belki o fiyattan da satamayacaksın.
Aynen. Tabii ki o fiyattan da satamayınca zaten
Kesinlikle. Zaten bir yerden sonra artık herkes liste fiyatına dönecek gibi geliyor bana.
mecbur dönecekler. Çünkü ekonomi <laughs> yani artık bir şeyler de karşılamıyor yani, olmuyor.
Evet. Biraz sınırları zorluyorlar ne kadar daha gidebiliriz diye.
Doğru. Evet.
Bir deniyorlar bence ama bakalım. Ben de mesela X-Max'i liste fiyatından alamadım ama bakalım, bekliyorum. Yani liste fiyatından alabileceğim dönemleri görmeyi çok istiyorum.
İnşallah düzelecek. <laughs> Düzeleceğiz.
Evet. İnşallah.
<laughs>
<laughs> Daha önce hiç uzun yol yaptın mı?
Daha önce uzun yol yaptım mı? Yaptım. Bir Sakarya tecrübem var.
Nasıldı? İlk deneyimin miydi uzun yolda?
İlk deneyimimdi. Yani PCX'te rahat gitmiştim. Forza'da da olursa bir tur planlıyorum.
Süper. Peki PCX'te yeterli oldu mu hız?
Olursa tabii.
O hızları Erişemiyorsun. Sonuçta 100'e kadar çıkıyor diye biliyorum PCX'te.
100, 114-115 arası zorluyor.
Yetmedi ama değil mi sana yolda?
Yetmedi tabii ki, yetmedi. Özellikle iki kişiyken hiç yetmiyor zaten.
Oo.
O yüzden 250 cc ve üzeri iki kişi de gayet iyi.
Peki ilk kez mi 250 cc motorun olacak yoksa ilk kez?
Evet, ilk kez 250 cc. Aynen. En yüksek cc bu yani.
Ben sana şunu söyleyeyim, ben de Kocaeli'ne gittim <laughs> geçen pazar günü.
Tamam.
X-Max'te yine arkama arkadaşımı aldım. O da kaç kilo? Hani benimle aynı diyelim. 160 normalde görüyor en yüksek hızı X-Max'in. Onunla giderken 120'yi gördüm ve hiç yeterli gelmedi. Belki ben de onun için endişelenmiş de olabilirim. Basmamış da olabilirim ama yeterli gelmiyor, onu söyleyeyim sana 250 cc.
Yeterli yani. Yani PCX'ten daha iyi olacağına eminim tabii ki. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Tabii ki ondan daha da iyi olacak. Daha da güzel olur umarım. Şimdi yeni motoru aldın. Gezme planların, işte uzun yol yapayım dedin. Bunu tekrarlayacak mısın? Sürekli bu şekilde mi olacak yoksa hani evden işe, işten eve rahat bir şekilde şehir içinde süreyim diye mi düşünüyorsun?
Ya tabii önceliğimiz evden işe, işten eve. Genelde hayatımız böyle geçiyor zaten.
Evet.
Ama aklımda olan bir plan vardı. Yani Ege turu düşünüyordum. İnşallah olursa bu sene yazın yapmayı planlıyorum. O da Forza'yla.
125 cc ile dünya turu yapan da gördüm. İşte şehirler arası yolculuk yapanı da gördüm. Aslında hani bu biraz da kullanıcıyla ilgili bir şey. Hani işte 400 cc de yetmiyor, 500 cc de yetmiyor, 700 cc de yetmiyor. O tamamen hani sen neyden zevk alıyorsun? Onunla ilgili bir şey. Bence bana öyle geliyor.
Tabii zaten öyle. Yani benim 125'i neden yapamadım? Maxi olmasını istedim. Scooter sürüyor sonuçta.
Evet.
Biraz büyük Maxi. Biraz daha tabii hız. Ondan kaynaklı beklettik. Bu sene inşallah yazın olur. <laughs> Planlıyoruz.
Nereye gideceksin?
Ya Ege turu bakacağız artık.
Ege turu. Daha planları yapmadın.
Neyse, daha plan yok.
Haritayı çizmedin daha.
Haritayı daha çizmedik.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Bir eğitim aldın mı peki motosikletle ilgili?
Almadım açıkçası.
Almadın. Almayı düşünür müsün?
Almayı düşünür müyüm? Düşünmem. <laughs>
<laughs> Artık gerek yok mu diyorsun?
Ya gerek yok gibime geliyor ama tabii eğitim her zaman önemli ama bence gerek yok. Bilmiyorum.
Gerek o tartışılır gibi ya.
Kararsızım.
Gerek olduğu durumlar da oluyor. Şimdi yeni başlayanlar için bence eğitim çok önemli bir yere sahip.
Tabii yeni başlayanlar için önemli. Ya bu benim 3. motorum. Ben 20-30 bin kilometre tecrübem var.
Evet.
Tabii bu tecrübe de sayılmaz aslında ama yani kısa mesafelerde vesaire gerek yok diye düşünüyorum ama tabii uzun yol tura çıkacağım zaman belki olabilir.
Evet.
Tabii çıkabilirsek, gerçi şu anda net bir şey yok.
İnşallah çıkarsın.
İnşallah.
Peki X-Max mi Forza mı?
Yani gönül isterdi ki tabii ki X-Max ama şu anda Forza var, yani Honda serisi var.
Şimdi X-Max ile ilgili şunu söylemek istiyorum. X-Max sadece bir scooter değil, Maxi Spor Scooter sınıfına giriyor. Forza da Maxi Scooter sınıfına giriyor. Böyle de bir ayrımı var tabii ki. Ama hemen hemen ikisi de aynı segmentte sayılabilecek motorlar. Hiç kazan oldu mu motosikletle?
Yani illaki oldu, ufak tefek tabii düştük kalktık ama öyle büyük bir kaza yok. Hani kırılmalı, dökmeli vesaire yok.
Evet. Motorla ilgili böyle sıkıntılar oldu mu kazandan sonra?
Yok, herhangi bir problem olmadı öyle yani. Ufak tefek yani sürtmeler, düşmeler gibi oldu. Hani öyle hem bende hem de motorda çok büyük bir hasar alan bir şey olmadı açıkçası.
Evet.
Bir de senin motorunu deneyimlemek de istiyorum. Hatta bu deneyimin sonucunu takipçilerimize de paylaşmak istiyorum. İznin olursa tabii ki.
Tabii ki.
Şimdi Forza 250'yi Cem'den rica ettim, verdi sağ olsun. Şu an bir test ediyorum. Konforlu bir motor. Bence güzel. Çok tatlı bir sürüşü var. Sürüş hissi var. X-Max'e kıyaslama yapmak gerekirse tabii süspansiyonları X-Max'ten daha iyi, onu söyleyebilirim. Yani sanki hani şöyle çok yumuşak bir zeminde kayıyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Bence güzel bir motor. Verilen paraya değer mi? Bence değer. Nasıl bir performans var onu tabii merak ediyorum. Aynaları X-Max'te tabii şeyden bağlanıyor, gidondan çıkıyor. Forza'da direkt grenajdan vermesi bence güzel. Neden güzel onu da söyleyeyim. Şimdi direksiyonu döndürdüğüm zaman gidonu tabii aynalar da değişiyordu. Aynaların yönü de değişiyordu. O yönden bence güzel. Hatta benim bir tanıdığım var. Onda da X-Max var. O da mesela bana şey demişti, işte aynaların çıkışını camdan vereceğim demişti. Ama tabii şeyi bozmadan, görüntüyü bozmadan direkt bir demir bağlantısıyla oradan çıkış vereceğini söylemişti. Yani belki hani Yamaha da böyle bir şey X-Max'te yapabilir, yapmalı da artık. Hani güncellemeli, belki Tech-Max'te yeni kasayı ne kadar güncellese de törpülese de yenileyecek bence çok şeyi var. Kullandığım için birçok şeyi ben de görebiliyorum. Forza'ya gelecek olursak, Forza'da bu tuş takımını sevmedim açıkçası. Yani parmağımı nereye atayım diye böyle bir şaşırıyorum. Sanki böyle hani şey kullanışlı gelmiyor bana. Onun sağ sol sinyallerin olduğu konum. Yani biraz daha böyle parmağa yakın bir noktaya alabilirlerdi sanki. Yani çok içeriye gömmüşler. Evet, viraja girdik abimiz. Motoru yatırıyorum. Çok tatlı yatıyor. Motorun yatması. Bu arada motor o kadar hafif geldi ki bana <laughs> X-Max'ten sonra. Ve kullanımı da hafif. Yani hani sanki hiç motorun üstünde değilmişim gibi hissediyorum. Onun dışında biraz sanki karışık yapmışlar. Yani her şey her yerde gibi. Böyle şey dağınık bir eve benzetmek istiyorum. <laughs> Yani dağınık evde hani nerede ne var, nereye koymuşlar hiçbir şey bulamayız ya. Bunda da sanki böyle bir his geldi bana. Örneğin mesela biz Cem'le şeyi, o da bilmiyor. Ben de hani bakayım dedim. Aynaların yönünü nasıl değiştireceğini o da bilmiyordu mesela. Sonuçta bunlar otomatik değişen, yani kumanda yöntemiyle değişen aynalar, yön veriyorsunuz. O da bulamadı, ben de anlamadım. Ben tabii Türk mantığı manuel olarak <laughs> değiştirmek istedim. Ama ona da birazcık imkan vermiyor bu arada motor. Hani elle müdahale etmek istediğin zaman biraz zorlaman gerekiyor. Aynaları tabii belki hani bir parçasını da kırabilir miyiz, kırar mıyız, kırmaz mıyız? O da tartışılır. Ama genel kullanımı, işte motorun kıvraklığını özellikle ben beğendim. Gaz verirken o tepki mesela hoşuma gitti şu anda.
Gaz verdiğim an istediğim şeyi bana veriyor sanki motor. Frenlerimize. Frenlerimiz gayet güzel. 210 kilometre yapmışız motorda. Yukarı aşağıya indirmemiz için camı kontrol edebiliyoruz. Ben böyle birazcık aşağıya indirdim. Kamerayı da oraya yerleştirdim. Aşağıda kalsın şimdilik. Şuraya bir şey lazımdı. Solda. Gerçi bütün motorlarda değişiyor. Birkaç motorda özellikle. X-Max'te selektör yapmak istediğimiz zaman hemen sol elimin baş parmağıma denk gelecek şekilde düğmesi. Bunda hemen bakayım. Heh, burada. Çok saçma bir yere koymuşlar. Yani uzunları yakmak için bir tane tuş var. Onun dışında selektör yapacağım bir tuşu bulamadım ben burada. Ben mi bulamıyorum yoksa gerçekten yok mu böyle bir şey? Anlamadım. Şimdi scooterlarda da şunu da değinmek istiyorum. Mesela selenin konforsuzluğu mu desem, hani konfor sele olsa bile ne kadar, ama bir yerden sonra hep bir sırt ağrıtır yani ya da bir saatten sonra bir sırt ağrısı hissetmeye başlarız. Örneğin mesela ufak tefek çukurlar oluyor hemen asfaltın üstünde. Onlardan çok etkilenmiyorum. Tabii bakayım, yüksek böyle fazla bir çukur içine girdiğimiz zaman tabii o da bizi hissettiriyor. Darbeyi alıyorsun. Ama arka frenin yumuşaklığı, ön frenin tepkisi, gazın tepkisi genel olarak baktığımız zaman benim hoşuma gitti. Rengi de nardo gri <laughs> motorun. Şu an günümüzün renklerinden, yeni renklerinden diyeyim. Birçok arabada da olsun mesela geçtiğimiz her yerde neredeyse bu rengi görebiliyoruz artık. Şimdi ekrana baktığım zaman da bana iki tane analog bir de dijital ekran vermiş. Dijital ekranda değerlere bakıyorum. İşte hızı gösteriyor, benzini gösteriyor. Ama bu gidonun yumuşaklığı sanki hani elimin altında böyle pamuk tutuyormuşum gibi hissettiriyor. <laughs> Belki bir yerde iyi olabilir bu ama bir yerde de kötü bir şey olabilir. Sanki böyle elinin altından kayacakmış gibi. Ama motorun hafifliği tabii, dengede duruşu gayet bence iyi. Fiyat performans ürünü dedikleri şey bu olabilir aslında. Yani kornayı mesela ben alıştığım yerde bulamadım. Tabii biraz daha üstündeymiş o. Bilmediğim birkaç tuş var mesela burada. Yani ne işe yarıyor bunlar mesela? Onların hepsini öğreneceğim. Soracağım, sizinle de paylaşacağım. Ama yani hani ne bileyim sanki böyle şey bir bulmaca çözüyormuşum gibi hissettirmesi böyle beni biraz yordu açıkçası. Nereye girsek trafik var arkadaş. Yok mu trafiksiz bir yer? Aynalar motordan biraz daha böyle geniş. Gidonla mesafesi arasındaki mesafe biraz daha tabii fazla. Bu da insana şey korkusu veriyor. Acaba aynayı çarpar mıyım işte diye bir korku veriyor. Vermiyor değil. Ama bir motorun sesi, işte o egzozdan çıkan ses biraz böyle kulağımı tırmalamıyor değil. Hani biraz daha böyle tok bir ses beklerdim ben bundan. Onun dışında motor tatlı. Sele yüksekliği tabii X-Max'e göre biraz daha düşük kalıyor. Hatta böyle daha böyle incesi gibi duruyor. Sinyal tuşunun takımını ben çok yerinde bulmadım. Kullandıkça da böyle hatırlıyorum ve <laughs> aklıma geliyor, söylemek istiyorum. Onun dışında mesela çantayı açmak istediğimiz zaman motorun kapalı olması gerekiyor. Motoru tamamen kapatmamız lazım. O şekilde anahtarın yanında olup çantanın altından bir yerden açıyoruz. O da bilmiyorum, bana çok da böyle Kullanışlı gelmedi açıkçası. Herkesin bence bir tane motor alması gerekiyor artık. Herkes arabayla bir yerlere gidiyor. Ya tamam, herkes motor öğrenmek zorunda değil ya da kullanmak zorunda değil ama araba da bence çok fazla lüks ya. Trafiği sıkıştırıyorsun, acil bir şey oluyor, olmuyor, yapamıyor kimse. En kötü ambulans geçmek istese trafikten dolayı hiçbir yere yetişemiyor. Ben zaten bir ambulansın 10-15 dakika içerisinde ya da yarım saat içerisinde hastanın yanına ulaştığına daha şahit olmadım. Yani trafiği biraz daha azaltmak için belki hani ya araçların azalması lazım ya da bir motosiklet yolunun olması lazım artık. Ben bunu test edeceğim bu arada şey için. Ne kadar hızlı yapabiliyoruz onu görmek istiyorum. Gerçi motor rodajda olduğu için çok zorlamayacağım. Devir göstergesi, işte kilometrenin çıktığın hızı göstermesi ekranların, onlar çok tatlı geldi bana. Vlog tarzında böyle çok çekimler yapan bir insan değilim ama yapmak istiyorum artık. Böyle çekimler yapmak istiyorum ama elimden geldiğince. Yavaş yavaş tabii güzel bir şey çıkartacağım ortaya ama böyle ilkler hep böyle bir o istediğimiz pastaya ulaşana kadar o pasta belki kötü görünümlü olabilir. Bu arada Forza 250 kullanan kullanıcılar da varsa olumlu ve olumsuz yönlerini yorumlarda da belirtmesini istiyorum açıkçası. Bir değerlendirme yapılabilir bu şekilde belki. Sonuçta ben ilk kez kullanıyorum bu motoru. Daha önce hiç Forza kullanmamıştım ama beğendim. Honda Forza sizce alınır mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Ben açıkçası şehir içerisinde kullanılması için beğendim. Şehir içerisinde tatlı bir motor bence. Çok da büyük durmayan, çok da hani küçük değil. Orta derecede değerlendirme yapacak olursak değerlendirebiliriz. Kilometreyi zorlamadım, hızını zorlamadım. Hızla ilgili artık Cem'den <laughs> dinleyeceğiz ne kadar hıza yükseldiğini. Ondan öğrenmiş oluruz. Emanet motor tabii. Yani motoru sıfır aldı arkadaşım. İlk test eden ben oldum. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum ona. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mesela kornaya, sinyali kapatmak istediğim zaman kornaya bastı. Yani ben bastım tabii. Ya bunlar hani olmaması gereken şeyler ya. Buraya da koymazsın arkadaşım. Kornayla sinyali yan yana koymayacaksın. Bir kere hangisine basacağını insan şaşırıyor. Araya bir tane tuş koyabilirsin. Nasıl motorum?
Güzel. Ama Forza iyi değil ya.
Değil mi? Güzel değil mi?
Sen mi aldın?
Yok. Arkadaşımın. Ben teste çıktım.
X-Max gibi olamaz.
Olamaz mı?
Test et bak.
Test ettim. Birkaç böyle kusurları var ama fena değil bence.
Sence? Seri ama. Yamaha.
Seri tabii canım. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Geldin, vakit ayırdın.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Eklemek istediğin, izleyicilere bir şey söylemek istediğin bir şey var mı? Yeni başlayanlara özellikle. Yeni başlayanlar işte şu sınıfta, şu segmentte motor almalı diyebileceğin bir motor var mı aklında?
Yani her zaman scooter'la başlamanızı öneriyorum. Daha sonradan vitesli vesaire CC yükseltmenizi öneriyorum. Ve kesinlikle kesinlikle markası ne olursa olsun kesinlikle kaskınızı takmanızı öneriyorum.
Yani ekipman önemli. Her yerde söylediğimiz gibi sadece kaskta da kalmıyor.
Ekipman önemli. Tabii.
Onun montu var, işte ayakkabısı var, pantolonu var. Pantolonun içinde bir koruma gerekiyor. Bunları tabii ki de özen göstermemiz lazım, kullanmamız lazım.
Tabii.
Çok teşekkürler izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip almayı unutmayın. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.